Evet gençler, ee, şimdi sıvılar ve özellikleri e, videomuzun ikinci kısmındayız. E, buradaki de konumuzun son başlığı atmosfer ve su buharı. Bundan bahsedeceğim. Biraz nemden bahsedeceğim. E, nem nedir? Bağıl nem nedir? Gerçek sıcaklık ve hissedilen sıcaklık. E, coğrafyayla aslında ortak konumuzdur. E, T Y T sınavında da e, sorusu olan bir bölüm arkadaşlar. Sorulmuştur da zamanında. Şimdi çocuklar atmosfer ve e, su buharı e, yani nem dediğimiz şey şöyle ki atmosferde bir gaz karışımı var biliyorsunuz. Azot gazı, oksijen gazı, su buharı, argon ve diğer gazlar var atmosferde. Atmosferdeki bu su buharının su döngüsünde önemli bir görevi var biliyorsunuz. İşte burada e, başlık başlık ben hemen burada özetledim aslında. Bu kadarını bilmeniz bile birçok soruyu çözdürecektir size. Hemen hemen hepsini çözdürecektir hatta. Şimdi içinde su buharı olmayan havaya kuru hava diyoruz. Hani böyle bazen kendi aramızda da konuşurken hava çok kuru diyoruz değil mi? İşte bu, bu hava kuru derken büyüklerimiz neyi kastediyorlar? E, su buharı yok aslında, yani nem yok havada. İçinde su buharı olmayan havaya ne deniliyormuş? Kuru hava deniliyormuş. Su buharı içeriyorsa o zaman ona da nasıl hava deniliyor? Nemli hava deniliyor. Havadaki su buharına ne deniliyormuş? Nem o zaman. Havada bulunan su buharına ne diyoruz? Nem diyoruz. Mardin'deki nemle Akdeniz'deki bir şehir Mersin'deki nem oranı aynı mıdır gençler diye sorsak hemen hepiniz ne diyeceksiniz? E, Mardin'de deniz mi var? Yok. Göl mü var? Yok. O zaman havada bulunan su buharı Mersin'deki su buharına göre daha az olacaktır. O zaman Mardin havasına nasıl hava diyeceğiz? Kuru hava kısmen. Ama Mersin'de müthiş bir nemli hava vardır, öyle değil mi? Anlatmak istediğim şeyi sanırım anladınız. O zaman hava sıcaklığı arttıkça buharlaşma daha mı fazla olur? Ortamdaki suyu buharlaştırır mı? Evet. Havadaki sıcaklık arttıkça nem oranı artar. Hava soğudukça buharlaşma da azalacağı için nem oranı ne olacak? Azalacak. Ama sonuçta her halükarda buharlaşma vardır çocuklar. Çünkü buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir demiştik. Havadaki su miktarına ne diyoruz gençler aynı zamanda bir de bağıl nem diyoruz. Bağıl nem nedir? Yüzde bağıl nem olarak göstermişim. Çünkü çocuklar bağıl nem yüzde yüzden daha fazla olamaz. E hocam oldu diyelim. Bağıl nem en fazla yüzde yüz olur. Unutmayın.
Bağıl nem bu değerden daha büyük olursa, dikkatinizi çekmek istiyorum, su buharının bir kısmı yoğunlaşarak sıvı hale geçer gençler. Böylece yüzde yüz olayını geçmemiş olur. O zaman bağıl nem nedir diye sorduklarında su buharının kısmi basıncı bölü suyun buhar basıncı çarpı yüz formülüyle bulunur gençler bağıl nemimiz. Demek ki bağıl nem yüzde yüzden fazla olamaz. Bağıl nem bu değerden daha büyük olursa su buharının bir kısmı ne olacak dedik? Yoğunlaşarak sıvı hale geçecek arkadaşlar. Burada bir e, tanım var. Bir gerçek sıcaklık, bir hissedilen sıcaklık. Gerçek sıcaklık gençler belirli bir yükseklikte ölçülen sıcaklıktır. Gerçek sıcaklıkta neyin önemi vardır? Rakımın önemi vardır. Yani yükseklik önemlidir arkadaşlar. Peki hissedilen sıcaklık nedir? Termometrenin ölçtüğü hava sıcaklığından farklı olarak insanın hissettiği sıcaklıktır, algıladığı sıcaklıktır. O zaman kişiden kişiye değişebilir. Evet, kişiden kişiye değişebilir. Senin hissettiğine benim hissettiğim aynı olmak zorunda değil. Rüzgardan ve bağıl nemden de ne yapıyormuş? Etkileniyormuş. O zaman gerçek sıcaklık direkt termometre ile ölçülen sıcaklık diyebilir miyiz? Evet, baktık otuz dereceyi gösteriyor. Termometre ile ölçtük. otuz dereceyi gösteriyor bulunduğumuz ortam. Ama biz çok daha fazla bir sıcaklık hissedebiliriz. Hissedilen sıcaklık. E hocam neden böyle bir şey hissediyoruz? Neden böyle bir şey hissediyoruz? Çünkü ortamdaki bağıl nem fazladır. Bakın kitabımızda bunu çok güzel anlatan, bunu çok güzel anlatan bir grafik vermişler. Okul kitabımızda, dokuzuncu sınıfımızın e, kimya kitabında. E, görünüyor mu bilemiyorum ama video izlerken kitabı alırsanız eğer ders kitabınızı, bakın arkadaşlar. Şurada gösterilen çizelge beş, on, on beş, yirmi diye giden çizelge bağıl nem. Şurası da hava sıcaklığı. Bakın şimdi. Hava sıcaklığı bir örnek veriyorum. Hava sıcaklığı otuz dereceyi gösteriyor. Bağıl nem beşmiş diyelim. Senin hissettiğin sıcaklık bak otuz derece olmasına rağmen, termometrede ölçtüğün derece otuz derece olmasına rağmen daha düşük bir sıcaklık hissediyorsun. yirmi sekiz hissediyorsun. Neden? Nem az. Yine sıcaklık otuz derece, bağıl neme baktık. Bağıl nem yüzde altmışı bulmuş. Çok nemli, nemli bir hava. otuz dereceyken sen kaç derece hissediyorsun? otuz üç derece hissedebiliyorsun. Arttıralım bakın. Bağıl nemi arttırmış. seksene gelmiş. Hatta yetmiş beşi bir çizmişiz. yetmiş beşte bağıl nem yetmiş beş iken sen termometrede otuzu görüyorsun ama hissettiğin sıcaklık otuz altı.
Kısaca arkadaşlar olay şu. Bağıl nem arttıkça sıcaklık herhangi bir yerden alabilirsiniz. Herhangi bir sıcaklığı alabilirsiniz bu tabloyu incelediğinizde. Ben otuzu seçmişim. Bağıl nem beş iken otuz derecede ölçülen bir sıcaklığı yirmi sekiz hissediyorum. Bağıl nem altmış iken otuz üç hissediyorum. Bağıl nem yetmiş beş iken otuz altı hissediyorum. seksen iken otuz sekiz hissediyorum. Tabii bunlar çok çok önemli arkadaşlar. Bu grafikte e, renkli pembe, kırmızı bölgeler, hatta en altta şöyle şekilde göstereyim, sarı bir bölge var. Bu bölgelerin de tabii anlamları var. Ne diyoruz? Sarı bölgeyle yani eksi bir ve yirmi altı aralığında soğuk serin dediğimiz normal yaşamsal faaliyetler devam eder. Pembemsi bölgede çocuklar yirmi yedi otuz iki sıcaktır. Fiziksel etkinliğe ve etkilenme süresine bağlı olarak oluşan termal stresten dolayı bir halsizlik, sinirlilik, dolaşım ve solunum sisteminde birçok rahatsızlıklar meydana gelebilir. Hafif kızarmaya başladı bakın, otuz üç kırk bir çok sıcak bir bölge. Fiziksel etkinliğe ve etkilenme süresine bağlı olarak kuvvetli termal stres ile birlikte ısı çarpması, ısı krampları ve ısı yorgunlukları oluşabilir. kırk iki elli dört tehlikeli sıcak dediğimiz bölge, güneş çarpması, yine ısı krampları veya ısı bitkinliği meydana gelebilir. elli dördün üstü artık çok daha tehlikeli bir sıcaklık, termal şok an meselesidir diye biliyoruz arkadaşlar. O zaman konumuzun bu son bölümünde neyi gördük? Gerçek sıcaklık, hissedilen sıcaklık. Gerçek sıcaklık termometre ile ölçtüğümüz sıcaklık, hissedilen sıcaklık da ortamın bağıl nemine bağlı olarak hissettiğimiz sıcaklık. Bağıl nem arttıkça sıcaklık da artıyor. Bakın bağıl nemle ilgili hemen bir soru çözelim. Diyor ki bağıl nemle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Havadaki su buharı bağıl nem ile ifade edilir. Evet, öyle demiştik. Havadaki su buharı neydi arkadaşlar? Bağıl nemdi. Tekrar alalım o notumuzu. Sizin için çıkartmış olduğum notu bakın. Havadaki su miktarı bağıl nemdi. Unutmayalım. Bağıl nem artışı hissedilen sıcaklığı da arttırır. Az önce tabloda inceledik. otuz derecede bağıl nem beş iken yirmi sekiz hissediyorum. otuz derecede bağıl nem yetmiş beş iken otuz sekiz hissediyorum. Nem arttıkça hissettiğim sıcaklık da artıyor. Bağıl nem yüzde yüzden büyük olamaz demiştik, hatırlayın. Bağıl nem diyor yüzde yüzden büyük olduğunda su buharı yoğunlaşarak sıvı hale geçer. Evet.
Bağıl nem yüzde yüzden büyük olamaz. Evet. Son şıkka bakalım. Hava sıcaklığı arttıkça bağıl nem oranı azalır. Ne dedik? Hayır, sıcaklık arttıkça bağıl nemde ne olacaktı? Artacaktı. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yanlış cevabımız Edirne. Hemen bir örnek daha aldım. Bunlar aslında okulda kullandığımız kaynaklarımızdaki örnekler. Çözmüş de olabilirsiniz. Bu da viskozite ile ilgili bir örnek gençler. Viskozite ile ilgili olarak diyor, yargılarından hangileri doğrudur? Sıcaklığın artması viskoziteyi arttırır. Şimdi bakın, dolaptaki bal mı daha akışkandır? Mutfakta oda sıcaklığındaki bal mı daha akışkandır? Mutfaktaki daha akışkan, mutfak daha sıcak. Sıcaklık arttı, akışkanlık arttı. Akışkanlık arttığında viskozite ne olacaktı? Azalacaktı. Çünkü viskozite akışkanlığın tersiydi. O zaman bu nedir? Yanlış. Gelelim buna. Moleküller arası çekim kuvveti arttı. Çok sıkı bağlı. Evet. Viskozitesi güçlü. Akıcılığı az. Doğru. Balın viskozitesi suya göre fazladır. Yani balın ak- akmama özelliği suya göre fazladır. Evet. Hangileri doğrudur arkadaşlar? iki ve üçüncü yargılarımız doğrudur. Evet arkadaşlar, sıvılar ve özellikleriyle ilgili benim anlatacağım yer bu, bu kadar. Daha, daha doğrusu müfredatımız bu kadar arkadaşlar. Ee, sizden burayla alakalı e, sorular çözmenizi istiyorum. Zaten telefon numaramızı vermiştik biliyorsunuz hepinize. Ee, çözemediğiniz sorular olursa da rahatlıkla bana sorularınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda inşallah gazları anlatacağım. Buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın gençler. Hoşça kalın.